Konuşamıyorum. Hiçbir şey söyleyemiyorum, yazıklar olsun diyorum. Nasıl girdiler diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Bir el kaldırmadım ben yavrucuğuma. Bir el kaldırmadım yirmi sekiz yaşına geleli. yirmi sekiz yaşına geleli bir elim kalkmadı çocuğuma, yavrucuğuma. İkisine de kalkmadı elim yavrum. Abi kardeş beraber.
Bölümler ayrı.
Bölümler aynı. Teknisyeni de. Teknisyeni de yavrucuğum benim. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim, ya Rabbim. Ulaşamamış, bir türlü ulaşamamış. Biz buradan arıyoruz, ulaşamıyoruz. Biz buradan arıyoruz, evden arıyoruz, ulaşamıyoruz. Ulaşamadığımız için bildim, anladım, bildim, anladım ama içime bir dert düştü zaten. Sıkıntı düştü, bildim, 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 bildim. Dedi doğru çıktı ya Rabbim. Allah'ım, Allah. Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver, nasıl sabır vereceksen yanına al Allah'ım. Allah'ım beni Hasan'ımın yanına götür Allah'ım.
Dün olaydan önce konuşmuştuk. Akşamına da görüşecektik. Ben Ankara dışında yaşıyorum. Geldim, iki gündür görüşemiyorduk. Çok iyi bir insandı. Yani iki gündür görüşememizin sebebi de ya herkesin her işine koşardı Hasan. Kimin başı sıkışsa Hasan'ı arardı. Yani yine bir arkadaşının işi vardı, onunla buluşacaktı. Saat beş gibi, benim haberim yoktu olaylardan. Dışarıdaydım. beş gibi başka bir arkadaşımız aradı. Hasan'la görüştün mü dedim. Ben de akşam görüşeceğiz dedim. Sonrasında olayları söyledi. Ulaşamadık. Eşine ulaştık, abisine ulaştık. <laughs> Yeni evliydi. İki yıl, iki yıl olmadı bile hatta. Eşi de çok kötü. Abisi, annesi. Yani abisi orada mühendisti, kendisi de teknisyendi. Lojmanlarda oturuyorlardı zaten. Yani çıkıp lojmana gidecek aslında. Dışarıda falan da olmuş bir olay değil.